Jose Mourinho'nun istediği hem Fred'e destek olacak hem de ikili forvetin arkasında oynayacak on numara için Fenerbahçe yönetimi Aleksey Batrakov ismini masaya koydu. Devin Özek, Rus oyuncuyu Leverkusen döneminde ne beri izlediğini anlattı. Arda Güler'le kıyaslanan bir yetenek olduğunu savundu. Alman ekibi dışında pek çok Avrupa devinin de Batrakov'u istediğini ancak Rusya'ya uygulanan ambargo yüzünden kimsenin transfere yanaşmadığını söyledi. Eğer Portekizli teknik adam onay verirse Fenerbahçe, Batrakov için devreye girecek. Rus oyuncu geride kalan dört maçta Lokomotiv formasıyla altı gol attı. Kvara ile kıyaslanmaya başladı. Lokomotiv Moskova'da oynayan on numara için Rus futbolunun efsanesi İlya Gerkus, Sport Express'e şunları söyledi: kesinlikle bir süperstar. Harika bir oyuncu. Uzun zamandır onun gibi oyuncularımız yoktu. Belki sadece Kvicha Kvaratskhelia. Arshavin de hayranı Zenit efsanesi Andriy Arshavin de Batrakov için şu ifadeleri kullandı: Batrakov'u şimdi transfer etmek muhtemelen imkansız. Ya da sadece astronomik bir meblağ karşılığında. Kislyak için yüz milyon euro. Fenerbahçe'nin daha önce C S K A Moskova'nın genç yeteneği Matvey Kislyak'ı istediği iddia edildi. O dönemde Rus basını Sarı Lacivertlilerin otuz beş milyon euro teklif ettiğini iddia etti. C S K A Moskova Genel Direktörü Roman Babayev ise inanılmaz bir cevap verdi. Kislyak için Fenerbahçe'den otuz beş milyon euro istediğimiz haberini gördüğümde Moti'ye, Kislyak'ın ilk ismi Matvey'in kısaltması, yazdım. Seni yüz milyon euronun ne altına bırakmam dedim.